İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Önce özetler. Batı Ermenistan Ulusal Konseyi kurucularından Boğos Garabetyan'ı kaybetti. Aras Yayınevi Dikranakert Kitap Fuarı'nda kendini tanıttı. Mimarlar Ermenilere uygulanan soykırım anıtının restorasyon çalışmalarının derhal durdurulmasını talep ediyor. Alman belgelerinde gerçek Ermeniler. Batı Ermenistan, Arslantepe'de bulunan 5500 yıllık kılıçlar tarihe ışık tutuyor. Bay Aznavour filmi şarkıların gücüyle kurtarılan bir hikaye. Çankırı'dan Kastamonu'ya Batı Ermenistan'ın sessiz Ermeni toplulukları. 22 Ekim Gomidas Vartabet'i Anma Günü. Batı Ermenistan vatandaşı soykırımdan kurtulanların soyundan gelen eski bir Cezayirli savaşçı, Ermeni Gaziler ve Taraftarlar Ulusal Derneği'nin Anakas'ın resmi temsilcisi, Draganyan Ermeni Derneği'nin kurucu üyesi, açık sözlülüğü ve içten itiraflarıyla herkes tarafından sevilen Boğos Paul Garabetyan, 1990'dan beri depremzade Doğu Ermenistan'a yardım sağlama, Artsakh Ermenilerini destekleme ve 2003'ten beri Batı Ermenistan Ulusal Konseyi'ni kurma çalışmalarında Armenak Abrahamyan'ı desteklemektedir. Babası Bedros ve annesi Vartanuş ile birlikte kökleri Batı Ermenistan'daki bahçelerinin, bardezlerinin topraklarına yayılan ailenin eski yapraklı korusu etrafında bir araya geldi. Batı Ermenistan Devlet Başkanlığı Lidya Margosyan, Nelli Harutyunyan ve Armenak Abrahamyan adına, Ulusal Konsey, Hükümet ve Parlamento adına kız kardeşi Avniye, eşi Dominike, oğulları Varujan ve Sarkis'e, torunlarına, ailesine ve tüm akrabalarına en derin taziyelerini sunar. Cenaze töreni 30 Ekim 2025 Perşembe günü saat 14.30'da Draganyan'daki Saint Michel Kilisesi'nde gerçekleştirilecektir. 9. Uluslararası Kitap Fuarı 18 Ekim'de Batı Ermenistan'ın Dikranagert şehrinde Miçaget Sergi Merkezi'nde başladı. Fuar çok sayıda ziyaretçiyi ağırlıyor. Kitapseverler sabah saatlerinden beri çeşitli yayın evlerinin pavyonları önünde sıraya giriyor. Kitap satışlarının yanı sıra toplantılar, söyleşiler ve yazar imza günleri de düzenleniyor. Bu yılda Aras Yayınevi tarih, edebiyat ve kültür üzerine Ermenice ve Türkçe kitaplar sunarak fuara katılıyor. Yayınevi ikinci salonundaki 228 numaralı pavyonda okurlarını bekliyor. Fuar 26 Ekim'e kadar devam edecek.
Doğu Ermenistan Mimarlar Odası'nın 172 üyesi Ermenilere uygulanan soykırım anıtında devam eden restorasyon çalışmalarının derhal durdurulmasını talep eden bir açıklamada bulundu. Açıklamada restorasyonun yanlış tasarım çözümleriyle gerçekleştirildiği ve anıtın yapısal stabilitesini bozduğu ve orijinal görüntüsünü kaybettiği belirtildi. Mimarlar anıtın geçici olarak korunmasını sağlamak amacıyla bilimsel araştırmalar yürütecek ve tamamlanana kadar yeni bir restorasyon projesi geliştirecek deneyimli uzmanlardan oluşan yeni bir meslek grubunun oluşturulması çağrısında bulundu. Ermenilere uygulanan soykırım ile ilgili Alman belgelerinde sıklıkla ilginç bir ifade kullanılır. Ermeni Apostolik Kilisesi mensuplarına gerçek Ermeniler denir. Bu ayrımcı ifade yabancı kaynaklarda Ermeni halkının kimliğinin Türkler tarafından atalarının inanç ve ulusal bilinçlerine göre tanımlandığını, bunun sonucunda Batı Ermenistan'daki Ermenilerin sayısının en aza indirildiğini ve demografik istatistiklerin Ermenilerin hakları aleyhine çarpıtılıp tahrif edildiğini göstermektedir. Batı Ermenistan'daki Malatya'nın Aslantepe Antik Kenti'nde 5500 yıllık dünyanın en eski kılıçları bulundu. Bunlar 1976 yılında UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan bir alanda keşfedildiler. Roma'daki La Sapienza Üniversitesi arkeologları tarafından yürütülen kazılar, kılıçların milattan önce 3400 yılına ait olduğunu ortaya koydu. Yaklaşık 1 metre uzunluğundaki 3 kılıçta gümüş saplar bulunuyor. Keşif, bölgedeki askeri sistem ve devlet yapısının oluşumu hakkında önemli bilgiler sağlıyor. Malatya Müzesi Müdürü Murat Ata bu kılıçların bakır ve arsenik alaşımından yapıldığını ve dönemin yüksek teknoloji kültürünü yansıtan gümüş desenlerle süslendiğini belirtti. Şu anda kılıçlardan 6'sı İstanbul Havalimanı'nda, 3'ü ise Malatya'da sergileniyor. Batı Ermenistan'ın bu bölgedeki kazılar yaklaşık bir asırdır devam ediyor ve Geç Tunç Çağı'ndan Demir Çağı'na kadar çok sayıda medeniyetin izlerini ortaya çıkarıyor. Efsanevi Fransalı Ermeni şarkıcı Charles Aznavour'a adanan yeni biyografik film, müzikal açıdan çekici olsa da neredeyse hiçbir tarihsel ve politik derinliğe sahip değil. Film Aznavour'u büyük bir sanatçı olarak sunuyor. Ancak Ermeni kimliğini ve Ermenilere uygulanan soykırımın tanınması için verdiği mücadeleyi göz ardı ediyor. Aznavour'un filmdeki karakteri geleneksel bir formatta kurgulanmış. Çocukluk, başarı, engeller, kişisel trajediler ve şan. Ancak izleyici filmin duygusal yönünü kurtaran Aznavour'un ölümsüz şarkılarına çekiliyor.
Tahar Rahim'in canlandırdığı karakter dışsal bir tutarsızlık sorunuyla karşı karşıya. Oyuncunun karakteri gerçek bir insandan çok bir maskeye benziyor. Filmin en büyük değeri ise müzikleri. Yani Aznavour'un yürekten şarkılarının duyulduğu anlar olmaya devam ediyor. Kusurlarına rağmen Bay Aznavour bize Fransa'nın en büyük şairlerinden birini, Doğu Ermenistan'ın ise en büyük elçisini kaybettiğini hatırlatıyor. Gazeteci Murat Ezer seyahatnamesine Batı Ermenistan'ın Çankırı, Kastamonu ve Amasya gibi tarihi şehirlerinde yaşayan Ermenilerin yaşamlarını anlatıyor. Amasya'da şehrin son Ermeni ayakkabıcısı Rafael Altınoğlu'nu ziyaret ediyor. Zamanın ve ilgisizliğin aşındırıcı etkilerine rağmen 200 yıllık evi hala ayakta. Rafael evleri ya yıkılmış ya da yeni binalarla dönüştürülmüş eski Ermeni mahallelerinden bahsediyor. Daha sonra gazeteci Kastamonu'ya giderek Arman Aslan adında bir Ermeni ustayla tanışıyor. Arman, şehrin Ermeni mezarlığının ve manevi ritüellerinin korunmasıyla ilgileniyor. Bugün Kastamonu'da sadece 32 Ermeni kalmışken 1911'de burada yaklaşık 14 bin Ermeni yaşıyordu. Yazar, Batı Ermenistan'ın bu şehirlerindeki Ermeni kültürünün son izlerinin giderek kaybolduğunu vurguluyor. Ancak Rafael ve Arman gibi insanlar yüzyıllardır Ermeni olan bir topraklarda kimliklerini ve hafızalarını korumaya devam ediyorlar. Ermeni müziğinin eşsiz dehası, doğum yeri Kütahya olan Gomidas Vartabed 22 Ekim 1935'te Fransa'da vefat etti. Soğomon Soğomonyan 26 Eylül 1869'da doğdu. Çocukluğunda anne ve babasını kaybeden Vartabed Eçmiyazin'e gönderildi ve burada eğitim gördü. Vartabed olarak rahip oldu ve Gomidas adını aldı. Gomidas, Ermeni kilise ve halk müziğini yeni bir seviyeye taşıyarak çok sesli bir kültür yarattı ve yaklaşık 3000 halk şarkısı topladı. Berlin'de eğitim gördü, ardından Paris, Berlin, Venedik, Bakü ve diğer yerlerdeki konserlerde Ermeni müziği dersleri verdi ve sundu. 1915'te birçok Ermeni aydınla birlikte tutuklanan Gomidas, mucizevi bir şekilde hayatta kalmayı başardı. Bu olaylardan sonra ruhu dayanamadı ve ölümüne kadar bir akıl hastanesinde kaldı. Gomidas Vartabed yalnızca Ermenilerin değil, aynı zamanda dünya kültürünün de en büyük isimlerinden biri, Ermeni ruhunun, şarkısının ve inancının ölümsüz bir simgesidir. Sayın izleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, bugün için bu kadarını öngördük. Hoşça kalın.